Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz ve takip atırsınız. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli aşk çifti Neslihan Atagül, onu çok seven Kadir Doğulu'dan sizler için yeni fotolar geliyor. Bu ikilinin başrolünde üstlendiği Kara Gecenin Ucunda setinden ve ikilinin aşk hayatından haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemenizde kalın. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Takipte kalın, takipten çıkmayın.